Tüp bebek tedavilerinde gerçekten çok iyi sonuçlara ulaşıyoruz. Ancak tabii her denemede istediğimiz mutlu sona ulaşamayabiliriz. Ee, kadının yaşı genç ise üç deneme sonrasında yüzde seksen seksen beş oranında gebelik sağlamak mümkün ama hiçbir zaman yüzde yüz değil elbette. Ee, başarısızlıkla sonuçlandığı zaman tüp bebek tedavisi neler yapmak lazım? Bu da tabii çok önemli. Çünkü tüp bebek tedavisi maddi manevi yorucu bir tedavi. Bunu da baştan kabul etmek lazım. Hatta bazen psikolojik destek de verilmesi gereken bir tedavi süreci. Sonuç istenildiği gibi olmadığı zaman çifti baştan itibaren tekrar detaylı olarak değerlendirmek, tedavi sürecini detaylı olarak değerlendirmek lazım. Bazen başta fark edilmeyen küçük noktalar tedavi süreci içerisinde açığa çıkmış olabilir. O anda tedaviyi durduramayıp devam etmek gerekli olabilir ama ikinci bir deneme gerektiği zaman mutlaka bu ufak tefek noktaların iyi değerlendirilmesi ve bir dahaki denemeden önce varsa bir problem bunların ortaya konup mutlaka tedavi edilmesi, ondan sonra ikinci aşamaya geçilmesi lazım. Öncelikle sağlıklı, yani iyi kaliteli, görüntüsel olarak elbette iyi kaliteli bir embriyo geliştirilebilmiş mi? Bu önemli. Embriyo kalitesi kötüyse neler yapılabilir? Bazen tabii ne yaparsanız yapın embriyo kalitesini hakikaten düzeltemeyebilirsiniz. Ama bazen de örneğin yapay rahim uygulaması dediğimiz yöntemle, kokültür diğer adıyla embriyo kalitesini bazı vakalarda düzeltmek mümkün olabiliyor. Dolayısıyla embriyo kalitesi kötü olduğu zaman başvurulacak yöntemlerden bir tanesi yapay rahim uygulaması olabilir. Onun dışında embriyo kalitesi iyi olmasına rağmen rahime tutunma gerçekleşmediyse, sonuç alınamadıysa rahim içerisinin de mutlaka detaylı olarak değerlendirilmesinde fayda var. Dolayısıyla histeroskopi dediğimiz rahim içerisinde kamerayla bakma yöntemini de mutlaka bu çiftlerde tekrarlayan başarısızlıklardan sonra yapmak lazım. Bir diğer konu, rahim ya da embriyolarda bir problem olmamasına karşın bunların arasında bir uyumsuzluk, daha doğrusu vücudun bağışıklık sisteminin bebeği kabul etmemesi gibi bir e, durumda söz konusu olabilir. Bunun da detaylı olarak araştırılmasında fayda vardır. Yani bayanın bağışıklık sistemine ait bir problem olup olmadığını değerlendirmek için bazı detaylı testlerimiz var. Bu testler anne kanında bakılabiliyor ve bunları da mutlaka başarısızlıklar sonrasında tekrar bir deneme öncesi değerlendirilmesi lazım. Bir diğer konu da gene nadir olmakla birlikte eşlerden herhangi birine ait genetik bir problem söz konusu olabilir. Gene tekrarlayan başarısızlıklarda Mutlaka anneden ve babadan kromozom analizi dediğimiz genetik testlerinde gene yapılması lazım. Bir diğer tüp bebekte başarımızı düşüren sebep olarak da e, kadının kanalların içerisinde sıvı birikimi olduğunu görebiliyoruz. Bu da bazen gözden kaçabilir. Tekrar rahim filmi çekilerek veya ultrasonda detaylı olarak kanal bölgeleri değerlendirilerek, hatta gerekirse laparoskopi de yaparak e, bu kanallar içerisinde birikmiş bir sıvı var ise bunun gebelik oranlarını azalttığı, tüp bebeğin başarısını düşürdüğünü biliyoruz. Dolayısıyla bu konunun da ortaya konarak eğer mümkünse bu sıvının oradan uzaklaştırılması, ki bu laparoskopi dediğimiz, yani göbek deliğinden girilerek yapılan bıçaksız ameliyatla mümkün olabilir. Günübirlik ameliyat tarzında bunu gerçekleştiriyoruz. Bazen kanalı tamamen uzaklaştırıyoruz, bazen de rahimle olan ilişkisini keserek bu sorunu ortadan kaldırmak mümkün. Bundan sonra yapılacak tüp bebek tedavilerinde de başarının yükseltilmesi mümkün olabiliyor. Tüm bunların yeni bir denemeden önce tüp bebek başarısızlığında mutlaka detaylı olarak irdelenmesi ve ondan sonra tedaviye geçilmesi gerekiyor.